Ananas olsun.
Ananas.
Hı hı.
Oha,
Portakal suyu on beş lira. Sıradan markette bile.
hı. Allah insanlara sabır versin.
Hepimize. Şunu çok seviyorum. Marmelatlı oluşu. Şu örgüden ve şu tane olanı çok seviyorum. Azıcık şey alalım dedik. Bence yine az tabii ki de.
Ne bunu?
Bir hafta sonra çünkü tekrar market zamanımız <laughs> gelecek. Zeytin denedik.
Allah insanlara sabır versin. Gerçekten fiyatlar çok kötü.
Ne yaramazlıklar peşindesin. Bakayım.
Bunu almak istiyorum.
Şunu almak istiyoruz. Çikolata yerine bunları alalım bence. Hiç saçma sapan çikolata.
Hayır, ondan, ondan da bir tane alalım.
Tamam, ikişer tane daha alsın. Kavga ediyoruz sonra. Bizde görevler yer değiştiriyor. Görev değil aslında. Niye görev olsun ki, değil mi bir tane?
Evet, bu güzel kokuyor.
Bunu alalım o zaman, pembikem. Can, bunu senin için aldım. Tamam mı? Dolunay da dedi ki bu onu sever dedi. Sana da sürpriz olsun.
Bir saattir bekliyorum ya.
<laughs> Aşkım. Selam arkadaşlar. Eve geldik şimdi. Daha kahvaltı yapmadık. Cumartesi günü. E, dolabım gelecek ama onun öncesinde bir market alışverişi yapmamız gerekiyordu. Dolap dediğim gardırop bu arada ve bir ay geçti. Hala gelmedi. Onu anlatacağım <laughs> sonra size. E, şimdi marketten e, özellikle kahvaltı için gittik. Kahvaltılık pek bir şey kalmamıştı evde. Birkaç tane de temizlik malzemesi eksikti. Onları aldık. Böyle aman aman büyük bir market alışverişi değil aslında ama aldıklarımı göstereyim size. Şöyle kale makarna e, almak istedim. Çünkü şu pesto sosu çok seviyorum. Bundan da aldım. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Ondan sonra bir tane arpa şehriyemiz eksikti bizim. Arpa şehriye aldık. İşte bulguru falan aldık. Ee, sonra soslardan devam edeyim. Şu pesto sos zaten efsane makarnalarda. Ee, şöyle bir tane kahvaltılık sos aldım. Aslında benim aradığım bu değildi ama başka da yoktu o markette. Ondan sonra kahvaltılık için Dolunay şöyle peynir falan seviyor. Ee, ben daha çok bunu ve şu tane olanlarını çok seviyorum. Ee, işte kaymak falan. Ee, zeytin zaten kahvaltının bizim için olmazsa olmaz. Özellikle benim için. Ee, zeytinden devam edeyim. <laughs> Bunu da mutlaka deneyin arkadaşlar. Izgara zeytin. Zaten zeytin kahvaltıda beş altı tane yeseniz bile sizi tok tutar. Gerçekten çok seviyorum ben. Bunu abartabilirim. Yani zeytinsiz bir kahvaltı düşünemiyorum. Öyle bir zeytin. Ondan sonra kahvaltılık yine şöyle bir tane sos aldım. Bu ne sosuymuş bakalım. Ee, yeşil zeytin böyle mısırlı. Mısır da çok sevdiğim için böyle aldım.
Ondan sonra şöyle bir tereyağı aldım. E, yemeklerde falan bazen kullanıyorum. İşte tavuk olsun. E, etleri bölüştürdüm böyle yine akşamlık e, kolay bir şekilde çıkar olsun diye. Sonra çeri domates aldım. Çerisiz zaten kahvaltısız düşünemiyorum ben. E, şundan da birazcık aldım. Ondan sonra abur cuburlarımıza gelelim. Abur cuburlar aslında biz çok e, aman aman abur, e, abur cubur tüketen bir çift değiliz. Konuşamadım. Böyle çok canım istediği zaman e, şu çikolataya mesela dayanamıyorum. O da karadut karamelli. Bunu zaten markete gösterdim size. Ben bunu çok seviyorum gerçekten. E, iyi ki de böyle bir şey çıktı. Ondan sonra e, abur cuburdan kastım. Şunları falan yiyoruz. Ondan sonra bunu Can senin için aldık. E, bize birazdan arkadaşımız gelecek bu arada. Evin tadilat, e, tadilatı bir aydır ve sürekli her gün akşam bir şeyler hani e, iş çıkışından sonra arkadaşımız gelip sağ olsun yardımcı oluyor. Şimdi geldiğinde göstereceğim size kendisini. Bunu onun için aldık. E, bunu de, onlar dedi ki bunu daha çok seviyor dedi. <laughs> Öyle güzel bir şey oldu. Sonra şunlardan falan aldık. Nestle normalde paket alıyordum ama artık Hasan'ın oraya gelmiştik, unutmuştum. E, sütle falan Nescafe Gold güzel oluyor. Yani ikisi bir arada veya üçü bir arada falan kullanmayın zaten. Sonra şunun kıtırlığını çok seviyorum. Ee, sevdiğim malzemelerden <laughs> gidiyorum. ee, aynı şeyleri zaten sevdiğimiz için bir sıkıntı olmuyor aman aman. Ee, kıtırlığını çok seviyorum bunun. Ee, limonlu bir işte soda aldık. Şu meyve suyunu çok seviyorum. Ee, ananaslı farklı bir böyle fresh aroması var. Ee, abur cuburlara şunu da ekleyelim kahve yanına falan. Yani böyle az olsun öz olsun. Tabii kimine göre çok olabilir. Şöyle hindi fümeyi çok seviyorum. Ben normalde salam falan yemiyorum. Ee, hindi füme daha iyi, daha sağlıklı geliyor açıkçası bana, ne kadar sağlıklı olabilirse ona dair bilgim yok. Ama Dolunay bunun daha iyi, sağlıklı olduğunu söylüyor. O yüzden e, zaten tadı falan değil. Ben böyle aman aman yağlı şeyleri falan çok sevemiyorum. Bir de bunu aldık. E, böyle ayda bir, iki haftada bir falan e, kahvaltılarda iyi oluyor değişiklik. Ama size şunun kokusunu göndermeyi çok isterim arkadaşlar. Bayılıyorum bu kokuya. Yani deniz kokusu mükemmel. E, bunu kesinlikle deneyin. Bunun koyu mavisi değil ama şu rengini turkuaz olanı, daha doğrusu açık su yeşili gibi. E, bunu mutlaka deneyin. Duş jeli aldım. Sonra Perwoll'ün şu e, renkler için olan şeyinden e, aldım. Ondan sonra şu Vernel'in yumuşatıcısından aldım. Bunun kokusunu da çok seviyorum. Annem evde kullanıyordu. Ondan sonra Ariel'in de, ay çekemedim. Ariel'in de şu renkleri özel e, olanını aldım. Son olarak da aslında ben Dalin değil Cansız Baby alacaktım ama Cansız Baby o markette maalesef yoktu. E, bu benim için vazgeçilmez. Ben geçici olarak Dalin aldım. Dalin normalde yüzü kurutuyor. Benim de yüzüm çok kuru olduğu için. Ya böyle mesela eve geldiğimde çok aman aman makyaj yapan bir insan değilim zaten. Eve geldiğimde direkt e, yüzümü, elimi bununla yıkamak istiyorum. Cansız Baby olarak görebilirsiniz ama Dalin de tabii ki de çok kötü değil.
Ee, sadece kuruluk hissi ya öyle veriyordu bana. Önceden Delin kullanıyordum aslında. Sonra Just Baby'ye geçtim. Neyse uzatmayayım. Bunu yüzümü yıkamak için aldım. Ya bu şekildeydi aldıklarım. Ee, şimdi gardırop geliyor. Benim oraya geçmem gerekiyor. Ee, Dolunay şimdi haber verdi bana, gardıropçu gelecek. İçeri taşıyorlar. İçeriği boşaltacağız. Tabii o, o kısımlarını size göstermeyi bilemiyorum. Ee, çünkü uzun olsun istemiyorum video. Aynı zamanda dolabımı da yerleştireceğim. Bu arada sivilceme de merhaba. Sinirden, stresten. Bir ay oldu evleneli ve gardırop daha yeni geliyor arkadaşlar. Neyse ben onu kurulduktan sonra temizlerken anlatacağım size. Bir de Can gelecek. E, odanın eksikleri falan var. Perdem yıkanacak, asılacak. Çok işimiz var. Şaşı gibi başka yere bakıyorum şu an. Dolap şimdi taşınıyor. Şu duvara gelecek bu şekilde. Arkadaşımız gelip inşallah o nedir bu şeyleri falan halledecek Can. Ondan sonra e, aynam hala kapalı. Böyle üstünü falan örttük buranın. Şimdi burası toz olacak. Sonra tabii yine güzel silinip süpürülecek. Yani bir ay geçti ve hala düzgün bir düzenimiz maalesef olmadı. Şimdi apar topar e, market oydu buydu derken yerleşmesi olacak ve dünden benim biraz başım ağrıyor. Soğuk aldım dün. Evin hali bu şekilde. Bizim halimiz <laughs> sürekli böyle. İnşallah düzene gireceğiz. Bu da e, geçen aldığım perde. Bakırköy pazarından almıştım. Bunları falan şimdi yıkayacağım. Makineye atacağım. E, zaten hemen kurur. Aynı şekilde fon da vardı. Fonu bilmiyorum nerede şu anda. Fonla birlikte yıkayacağım. Odam. Efendim bir tane. Geliyorum. Bakın dolap kulpları böyle. Bunlar bir hafta on gün oldu değil mi? Bir haftayı geçti biz de.
Hmm.
Ee, biz krem inci istedik rengini. Burası aynı ama iç tarafı e, şey. İç tarafı bildiğiniz şu renkte beyaz getirdi adam. E, bunlar şimdi raf galiba, bilmiyorum. Bunlar da bizde kaldı.
Sadece burada bir hata var.
Şurayı açar mısın?
Allah'ım dolap. <laughs> Dolap geldi, çok mutluyum.
Sonunda.
Hmm, dolap geldi.
İç tarafını açar mısın bir tane?
Açayım.
Tamam. Şu taraf böyle. Maalesef yukarısı biraz dar. Yani her usta e, bir hata verecek. Öyle değil mi?
Evet, ufak bir hata var orada.
Ne ufaktı ya. Ben orayı biraz daha aşağıda istedim.
Ya şey koyarız.
Gömlek dediğim bu kadar uzun mu olur ya? Altı koyacağım ve şey şuradaki rafa koy istedim.
Aşkım
Şuraya da falan kutular falan alalım aşk.
şimdi bunu aslında yerini değiştirebilirim. Biraz da aşağı alabilirim.
Aa, sorun orası değil. Sorun şu yukarıdaki demirin şurada olması.
Yukarıya alamam.
Ya yastık falan, yorgan falan sıkıştırdım en azından.
Ya çarşafları falan koyarız.
Tamam, buradaki dediğin ne? Bir dakika terliğimi giyeyim.
Ee, basit bir hata ama gözüme çarpacaktır direkt senin eminim.
Bir dakika.
Sadece iki bir hata var sadece.
He, orada da raf ve ortada çizik olacaktı. Haydi bakalım.
Ortadaki çizik var, evet.
Süper, tamam. Sıkıntı yok. Ama şuraya bir raf koysaydı bari ya.
Şöyle bir hata var. Evet, buraya bir raf koyabilirdi.
Hayır, buraya raf gittiler mi?
Hı hı, raf yok.
Buraya bir raf olsaydı.
E önemli değil. Çok raf var zaten. bir, iki, üç, dört. Zaten burayı istersek ben istersen...
Ha, kutu koyarız. Kutular.
Hayır hayır, raf da koyarım hayatım. Sıkıntı yok. Raf koyarım ben buraya.
Tamam.
Basit, buraya raf koymakta bir şey yok.
Börekleri kızartacağım. Şunları kesik attım ucuna, tek tarafına. Zeytinyağımı da e, birazdan salataya dökeceğim. E, şimdi hazırlığa geçmem lazım. Şimdi işçiliğimiz nasılız?
Olacak.
Senin terliğin nerede bakayım? E, bu ayakkabıdaki şey, terlikteki, ne ayakkabısı ya?
We have cola.
Bunlar var ya, boya. İşte bu çocuk <laughs> bir aydır bizim evde boya yapıyorsunun kanıtı.
Tabii.
E, telefon tarihi gösterebilir miyiz ya? E, iki Ekim Cumartesi, yani biz evleneli bir ay oldu. E, her gün, hemen hemen her gün e, Can gelip e, bizim evin boyasını, mutfağı, şimdi orayı da göstereceğim size. Her şeyi Can yaptı. Can.
<laughs> Allah razı olsun. Şimdi bir de e, avizemiz mi? Ne budur bu avizeyi daha yeni takacağız. Yani gerçekten berbat bir haldeyiz. İnşallah toparlanacak. Onlar odayı hallederken ben e, bu mutfaktaki duvarı göstermek istiyorum sizlere. Bu gerçek taş değil arkadaşlar. Yapışkanlı. Bunu Trendyol'dan sipariş ettim. Böyle tezgah ile e, dolap arasındaki şu görüntünün temiz olması açısından e, böyle bir şey istedim. Yapımı, uygulanışı gayet kolay. Basit bir şekilde yapılabilir. Ama mesela işte mutfak dolapları falan boyadık ettik ya, bayağı saatler uzun sürdü aslında. Yani her şeyimiz bizim parça parça oldu. E, dolapların rengi de kırık krem. E, bunu e, sıradan al buradan falan aldık malzemesini. Ondan sonra şuradaki kulpları da aynı şekilde Trendyol'dan sipariş ettim mat. Bunu da çok beğeniyorum. Öyle çok güzel temiz bir görüntü oluştu böyle mutfakta. Yani sevdim ben, temiz olsun istedim. E, sıfırdan hani yapmak istemezseniz bu şekilde dolaplarınızda işte e, ya da artık hangi alansa gerçekten büyük farklar yaratabilirsiniz. E, şuradaki ışık inşallah bugün bunu çıkartacaklar. Yani böyle ben e, kendimce evi toparlamaya çalıştım. Yani tabii yapım aşamasını öyle aman aman uzun gösteremedim. Hatta hiç gösteremedim. Çünkü bunlar her gün biz gündüz çalışırken akşam eve geldiğimizde işte arkadaş falan geliyordu. E, gecenin birine ikisine, hatta bunları yaparken üçü dördüne kadar uzadı oldu. Bir kat bu duvar, bir kat şu duvar, öyle böyle derken bayağı bir e, uğraştırdı. İnşallah bugün son noktayı koyacağız. Şimdi dolabın temizliğine geçelim. En sevdiğim şey, arada trendyol e, kargom geldi. Hemen açıp bakalım mı birlikte? Bir açalım bunu. Şöyle. Böyle ve şöyle üç parça. Şimdi açacağım. Suyu ters tutuyormuşuz. Tripodum da bilmiyorum nerede evin. Ay. Aa. Şöyle bir terlik aldım. Topuklu. Bunu çok istiyordum ben. Şöyle bir e, şurasını taşlı, topuğu böyle. Ben otuz altı numara söyledim. Benim ayağım arkadaşlar buçuklu. Yani otuz altı buçuk benim ayağım. otuz altı otuz yedi. Asla otuz beş değil. Ama bunun kalıbı küçük. İnşallah küçük gelmez bana ya. Deneyeceğim şimdi. Böyle balayı da giymek için aldım. E, çantayı da hazırlayacağım zaten sonra. Onu da ayrı bir şekilde vloglarım ben valize neler koyacağımı, balayı, işte tatil valizi. Şunları da açayım ben.
Böyle siyah bir askılı aldım. Şurası böyle V geliyor. Bunu almamın sebebi saten. O kadar şık bir kumaş ki saten. Yani e, benim istediğim bir tane şey var. Pantolon var. E, o şekilde bir kombine etmek istiyorum. E, bunu otuz altı beden söyledim bakalım. Evet, otuz altı beden inşallah olur bana ya. Olur gibi görünüyor zaten. Beli falan açık. Bir pantolon var. Dedim ki onu kombine etmek istiyorum. Bu pantolonun kalıbına bakar mısınız? Kesim o kadar güzel ki kumaşı e, kumaş pantolonun şeyinden, e, kumaşından. Keten falan değil yani. Cebi falan yok bunun. E, tokası falan sapasağlam geldi. Yani böyle soyuk falan gelir diye düşünüyordum ama e, iyi bir oldu yani. Çok kötü bir şeyle karşılaşmadım. otuz altı beden olur zaten bana görüldüğü gibi. Şu ağası falan küçük olduğunu söylemişlerdi yorumlarda ama çok da e, sanmıyorum. Denemek lazım. Ondan sonra asıl efsane şu ar- arkası burası. Keten bir şort istedim. Yanlarında falan cebi var, şurasında fermuarı. Bu da aynı şekilde otuz altı beden söyledim. Bu çok güzel ya. Keten olan her şeye bayılıyorum gerçekten. Bir an önce giymek için sabırsızlanıyorum. Haftaya ev balayına gideceğiz. E, o yüzden birkaç ufacık bir alışverişimde. Birkaç şeyim eksikti. E, işte aklımdaki kombinler henüz dolabımı yerleştirmedim. Yerleştirdikten sonra ben neler götürebileceğim onları e, zaten sonradan ayrı bir video ile çekeceğim sizlere valizime neler koyduğumu. Ama şunu ben bir deneyeyim de sonucu göstereyim size. Ayakkabıyı denedim şimdi. Topuklu e, ayak numaranız neyse o şekilde alabilirsiniz. Benimki otuz altı, başta küçük geldi dedim ama topum falan dışarıda kalmadı. Çok beğendim. Yoksa direkt e, değişime, iade vesaire giderdi. Alışverişim bu kadarcık.
Recep İvedik gibi hissediyorum şu an kendimi, bırakınca bok düşecek ben.
Bu iş bittikten sonra mümkünse numaramı silin, tamam mı? Bir daha aramayın beni.
<laughs> Çok yorduk seni. Zaten bundan sonra akşam yemeklerini sadece asla iş yaptırmayız.
Önce evin videosunu atın.
<laughs>
<laughs> Seyredin.
İçine olacak şey dışına, dışına da şu gelecek. Gösterir misin hayatım?
Top.
Şu top gelecek. Bayağı da ışık saçtı ha.
Akşam ayin yapacaklar.
Vallahi temiz görüntü. Can, ellerine sağlık. <laughs> Senin numaramızı sil sonra, tamam mı? <laughs>
Ararsanız polisi ararım. Terbiyesiz.
İnanamıyorum, Can pervesini yiyor.
Yer yer.
Güzel kızlara yüzde elli indirim.
Can'ın <laughs> esprisi. <laughs> Az önce ne yapıyordun sen?
Hiçbir şey.
Gözlüğümü almış gözüne takıyorsun.
Ses geldi, dur.
Bakalım. Eline sağlık.
Rica ederim.
Kimin aşkısı bu?
<laughs> Kimin aşkı?
Olmadın mı sen?
Can abone olmamış. Aşk.
Ne yapmamış ne olmamış?
<laughs> Abone olmamış.
Sen abone olmadın mı benim kanalıma?
Beş tane fake hesabım var. Hepsinden de abone oldum.
<laughs>
Arkadaşlar bizde durum böyle. Ben videoyu burada kapatayım. Umarım ekstra e, fazladan bir şey söylememişimdir veya bir şey atlamamışımdır. Perdelerimi e, zaten kurutmaya bıraktım ve onları asacağım. Bir sonraki videoda hem dolabın temizliğini gösteriyorum e, hem de yerleştirmeyi göstereceğim. Siz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.